Hadi lan.
Hadi lan koşsana lan. Bak hele fayton fayton gidiyor.
Senlerine kurban bebeğim benim.
Hayvana hap mı yutturdun? Doping yutmuş gibi gidiyor ha.
Gaza getirdim ibneyi, kazanırsam banyodaki dişileri sana siktireceğim dedim. Görmüyor musun? Hüseyin Bolt gibi gidiyor amına koyayım.
Hadi be.
Hadi annem yuvarla bakayım.
Hayvanı bile kendine benzetmişsin amına koyayım ya. Al.
Ver annem.
Hayatın beleş. Bak hele süs dayı, sen önce saçların varken Angelina Jolie gibiydin. Şimdi fısın Dobroski nasıl olacak?
Buradan çıkayım. Bunların hepsini dışarıda kaynattıracağım.
Sen anca buradan bastonla çıkarsın, onlar da beyazda var öyle kaynak yaparsın.
Yavaş annem.
Dayı gelsene sen de. Kiloya düşüyor ne güzel. Başka türlü vakit geçmiyor. İki yüzümüz gülsün maksat.
Yok kardeş. Gülecek zaman şu zaman değil. Muradımızın intikamını alak. O zaman kahkaha bile atarız.
Selamünaleyküm. Bak hele.